P K K ve FETÖ ile ittifakı içine sindiren Saadetçiler. Saadet Partisi'nin aldığı oy devede sinek. Lakin muhafazakar kesim üzerine yaptığı algı ile muhafazakar seçmeni dağıtma gücü mide sulandıracak boyutta. Çünkü ben Saadet Partiliyim demiyor, ben Müslümanım diyor. İslam kavramları üzerinden algı yapıyor. FETÖ ve P K K'ya doğrudan kuma olan İYİ Partililer. İhale alamadıklarını iddia edip üç kuruş menfaat için haysiyetlerini sattılar. Hem de C H P'ye. Devlet Bahçeli'ye ihanet ettiler. Bakanlık alamıyoruz, yani rant yemiyoruz diyerek partilerini sattılar. Orası mesele değil. Mesele olan kısmı ülkücülük sloganı. Nerede FETÖ'cü, İYİ Partisiz varsa M H P'liyiz diyemediler. Hepsi ülkücüyüz dediler. M H P'li gibi davranıp C H P, P K K, FETÖ yatağına gönüllü girdiler. Güya milliyetçi ve muhafazakar sandığımız yüzde sekiz civarında kitleyi FETÖ P K K kayığına taşıdılar. AK Parti içerisinde doymak bilmeyen A K P'liler, üst üste her seçimi kazanan Erdoğan'ın AK Partisi, şehir teşkilatlarında kadim siyaset simsarlarının ve rantçı andavalların saldırısına uğradı. Birçok yerde parti, ANAP, D Y P geleneğinden gelen siyaset simsarlarının eline geçti. Davası olanlar kenara itildi. Davası işkembe olanlar Erdoğan'ın karizması arkasına saklanarak kendi krallıklarını inşa etmeye kalkıştı. Bu durum halkın tepkisini çekti. Bu siyaset sırtlanları kendileri kazanmak uğruna Erdoğan'ı kaybettirmeyi göze alacak kadar pervasızlaştılar. Şimdi bunların hepsini bir kenara bırakarak karşıdan gelen felakete odaklanmalıyız. Kemal Kılıçdaroğlu, Akşener, Fethullah Gülen, Ahmet Davutoğlu, Abdullah Öcalan, Temel Karamollaoğlu gibilerin toplandığı ve oy istediği ittifak aynı ittifak. Başına ne geleceğini bilmeyen bir toplum yok olmaya mahkumdur. Siyaset hiç bu kadar kutuplaşmamıştı diyor cahil. Menderes bu ittifakın adını bundan altmış beş sene önce koymuş. Nifak İttifakı. O zaman kendilerine güç birliği cephesi diyorlardı. Bugün bu şer birlikteliğine demokrasi masası diyorlar. Aslında özleri Biden İttifakı, terör ittifakı. Aradan geçen altmış beş senede değişen bir şey yok. O zaman da Türkiye'yi Avrupa Konseyi'ne şikayet etmişlerdi. O günde sizleri yargılayacağız demişlerdi. Yargılamadan astılar. Önce astılar, sonra yargıladılar.
Büyük dağın büyük kışı olur. Büyük milletlerinde büyük derdi olur. Büyük devletlerinde dertlerin üstesinden gelecek büyük ve tılsımlı güçleri olur. Devletimiz büyük ve güçlüdür. Milletimiz asil ve âlicenap'tır. Liderimiz daha uzun yıllar başımızda Allah'ın izniyle olacaktır. Daha katil Batı'nın başını çeken Amerika'dan başka ülkemizde Suriye, Irak ve bütün dünyada katledilen masumların, ezilen mazlumların hesabını bir bir soracağız. Çok uzak değil o günler. Şimdi en yakınınızdan başlayın. Tehlikeyi anlatın ve bizim sürprizlerimizi bekleyin.